Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün açma tarifi vereceğim. Çok güzel bir açma tarifi. Ben yapayım, göstereyim size, tarifini vereyim. Siz de yapın. Çok güzel bir pasta. Bismillahirrahmanirrahim. Bir 200 miligramlık bu. Su bardağı, normal su bardağı. Ilık sütüm var. Bu 200 miligramlık normal su bardağıyla da bir suyum var. Yarım çay bardağı da sıvı yağım var. 1,5 tatlı kaşığı şekerim var. Böyle bir yarım mayam var arkadaşlar. Bu yaş maya. Siz kuru maya da kullanabilirsiniz. Bir tane yumurtanın akı var. Sarısının içine, yüzüne süreceğim sarısını. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Arkadaşlar burada bir 800 gram kadar bir unum var. Ama ben yine de size bir bardak ölçüsü vereceğim. Herkesin evinde böyle bir ölçü olmayabilir. Onun için bu 200 miligramlık bardakla ölçeceğim. 2, 4 su bardağı koydum. Şimdi hamurumun kıvamına bakacağım. Ondan sonra koyacağım gerisini. Evet, bunu da koyacağım arkadaşlar. 5 su bardağı. Bunu lütfen ölçülü koyun. Bunların markası değişik olduğu için belli olmuyor bu un ölçüsü. Şimdi güzelce yoğuracağım. Ben şimdi 6. bardağı döküyorum arkadaşlar ama hepsini dökmeyeceğim. 6. bardağı tamamen döktüm. Hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum değerli takipçilerim. Böyle güzelce yoğurdum. Böyle pürüzsüz bir hamur hale geldi. Şimdi ben bunu mayalamaya bırakacağım. Streç kapatacağım ağzına böyle.
40 dakika mayalanacak. Hamurumu böyle streçle kapattım değerli takipçilerim. Şimdi üzerini bezle örteceğim. 40 dakika mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurum mayaya geldi değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Şimdi bezelerini alacağım bunu. Şimdi arkadaşlar oda sıcaklığında bu tereyağı böyle yumuşattım. Tereyağıyla açacağım bunu. Şimdi bunları da böyle yapıp arkadaşlar. Bu açmaları yapıp dolaba koyun arkadaşlar. Sonra çıkarıp ısıtınca aynı yeni gibi oluyor. Dolapta çıkmış. Dolaptan çıkarın, hemen ısıtın. Yani yeni fırından çıkmış gibi güzel oluyor.
Arkadaşlar ben bir tepsilik ölçü verdim size. Bu ölçüleri çoğaltabilirsiniz. Böyle de bir 15 dakika bekleteceğim arkadaşlar. Ondan sonra fırına süreceğim. Açmalarım böyle kabardı arkadaşlar. Şimdi yumurtasını süreceğim. Yumurta sarısını üzerlerine. Fırınımı da açtım, ısındı. Üzerlerine arkadaşlar benim bu haşhaştan vardı, toz haşhaş. Çekilmemiş haşhaş, mor haşhaş diyorlar buna. Ben bundan koyacağım üzerlerine. Siz susam koyabilirsiniz. Çörek otu yapabilirsiniz. Hangisini isterseniz. Fırınım 180 derecede, alt üst ayarda. Kızarana kadar pişireceğim. Fırınıma koydum arkadaşlar. Şimdi böyle 180 derecede kızarmaya bırakıyorum. Açmalarım pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı, mis gibi. Soğusun, doku testini de yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açmalarım çok güzel kızardı, pişti, soğudu. Şimdi size göstereceğim sunumunu. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu arkadaşlar. Pamuk gibi hepsi. Nefis bir açma oldu arkadaşlar. Yapıp yemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Yeni yeni tariflerimde, yeni videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.